Arkadaşlar merhabalar. bin iki yüz puan ile bin beş yüz puan arasında olan kişilere sigorta olsun veya olmasın yüz bin lira ile beş yüz bin T L arasında kredi, kredi kartı, avans hesabı hızlı bir şekilde aynı günde bankadan sizlere bakabiliriz. Tabii ki son bir ay içinde yeni bir kredi limit artışı ve başvurularınız çok yoksa hızlı bir şekilde size aynı gün kullandırabiliriz. bin beş yüz puan üzerinde olan bin altı yüz, bin yedi yüz, bin sekiz yüz, bin dokuz yüz puan olan böyle yüksek puanlarda kişinin geliri, kişinin şu anki toplam limitleri ve şu anki borçlanmasıyla limitlerinin durumuna, kredi derinliğine, ödeme performansına ve gelirine göre bir milyon, iki milyon, üç milyon daha da fazlasına aynı gün aynı anda birkaç bankadan, İstanbul'dan kredi kartı, avans hesabı ve kredi paketiyle sizlere yüksek limitler alabiliyoruz. Ama her puan yüksek limit alacak diye bir kayde yoktur. Sebebi şudur, yani her puanın bir krediye etkisi yüzde otuz gibidir. Bunun öncesi kredi derinliğiniz, kredi geçmişiniz, hangi kredileri ne zaman ödediniz, hangi aralıklarla ödüyorsunuz, düzenli ödeyip ödemediğiniz, sık aralıklarla ne ürünleri, limitleri aldığınız, limit artışlarınız, e, şu anki limitlerinizin toplamı, borçlanmanız, geliriniz, sigorta süreniz, yaşınız, ikametgahınız, ünvanınız, bunların hepsi bir kriterdir ve bunlar yüzde yetmiş oluştururlar. O yüzden sadece puanla kredi alınmaz. Piyasada görüyorsunuz reklamları, atıp tutanlar, yayın açanlar, franchise verenler, yurt dışından kredi çıkartmak isteyenler, yayınlar açanlar, bir, iki, üç, beş, yok vergi levhası, yok geriye dönük sigorta, illegal işler yapıp oturup internetten hesaplar açarak mobilden başvurular yapanlar. Bunların hiçbirine kanmayın, inanmayın, yapamıyorlar. Bankacılık, bankacı olmuş, eğitimini almış, bankada çalışmış, bu işi bilen, yıllardır bu işi yapan, mesleki eğitim belgesi olan, vergi levhası olan, markası Kredim Benim gibi olan, ben bu işi sonradan öğrenmedim. O kişiler elbet bizden gelip kredi çekmişlerdir, işi öğrenmişlerdir, şimdi de yayın açıyorlar. Hele arkalarında Findeks raporları, güzel kadınlar, aynı klişe kelimeler. Bakın konut kredisi deseniz bilmezler. İpotekli kredi nedir bilmezler. Esnafa kredi nedir ne bilmezler. Ticari kredi nedir bilmezler. Ondan sonra emekliye kredi bilmezler. Toplama kredi anca böyle işte oturup internetten başvuru yaparak bunları yapmaya çalışırlar. Arkadaşlar, bir, bankacılık böyle değildir. Zaten bankacılık, bankası olan bu işi bilenler yapabilir. Oturup hesap açarak oturup işlemler yapanlara o zaman sen otur kendin al. Neye komisyon veriyorsun? Bakın arkadaşlar, profesyonel destek almak istiyorsanız Kredim Benim, bana ulaşabilirsiniz. Her zaman telefonuma açıktır. Herkese sevgiler, saygılar.